Aşkım, sen ziyafete başlamışsın bense.
Ben sana da bir ekmek arası yapayım ha.
Biz bizeyiz. Ya, numara yapmana gerek yok.
Ne numarası, ben sıradan bir insanım.
Ah, tam benim sevdiğim erkek tipi.
Bu kamera şakası falan mı? Siz kiraya zam mı istiyorsunuz? Daha geçen ay yaptınız. Lütfen, çok üstüme geliyorsunuz şu anda.
Şöyle söyleyeyim. Eğer benimle birlikte olursan bu evde senin olur. Ev sahibiyle birlikte.
Anlamıştım niyetini. Kadın ayaküstü evi bana kitlemeye çalışıyor.
Ee, telefon çalıyor. Bir telefona bakmam lazım. Ee, alo Bahar.
Selam. Şu konuştuğumuz yemek planı için aradım. Müsait misin? Rezervasyon yaptırdım bile.
Ee, olur tabii tabii tabii. Ben hemen geliyorum hemen. Hemen.
Bu kadar genç ve zengin birisini başkasına yar edemem. Ne? Bunların yarısını on liradan mı yapmış? İnanamıyorum.
Bahar beni buraya davet etti ama ben hayatımda hiç bu kadar gösterişli bir yere gelmemiştim.
Hop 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 hop. Nereye gidiyorsun? Dur bakalım. Buraya motorla giremezsin.
Arkadaşımla yemek yemeye geldim.
Yemek yemeye mi geldin sen? Çık buradan. Buraya gelse olsa olsa sen dilenmeye gelirsin. Hadi çık.
Ya arkadaşım rezervasyon yaptırmıştı.
Tabii tabii. Ben de buranın sahibiyim zaten. Hadi çık buradan kardeşim. Misafirlerimizi rahatsız etme varlığınla. Zorluk çıkarırsan senin bu motorunu paramparça ederim. Hoş geldiniz hanımefendi. Buradan.
Can, burada bir sorun mu var?
Yok yok, sorun yok.
Ee, bu arada geçen içecekler alırken verdiğim para geri vermesi.
Bahar, bu sadece para üstüydü.
<laughs> Ama bu on lira.
Bahar, bu arada biz başka yerde yemek yesek olur mu? Buradaki güvenlik...
Sizi tanımamam çok büyük efendim. Özür dilerim. Buyurun lütfen içeri geçin. Ben motoru park ederim. Buyurun efendim. Buyurun.
Bu kadehi kahramanıma kaldırıyorum.
Kahraman biraz abartı oldu galiba. Ufak bir meseleydi.
Ufak mesele mi? Çok mütevazı.
Hesabı benim ödemem lazım. Restoran bul gelirim dedim ama bu ne ya? Çok param da yok yanımda. Burada bir öğün benim altı aylık maaşım falan değildir inşallah.
En pahalı şarabınızı getirin. Güzel hanımefendinin tatmasını istiyorum.
Çınar Bey çok cömertsiniz.
Hı?
Ne güzel ya. Nereye gitsem onlarla karşılaşıyorum.
Burada kimler varmış? Eski sevgilin değil mi bu?
Can, senin ne işin var burada? Beni mi takip ediyorsun sen? Ayrıca bu güvenlik seni nasıl içeri aldı?
Oo. Bizim ezik hızlı çıktı. Fena değilmiş ha.